Daha deminki kolay yüzüne özür dilerim. Ay ben kendi kendime niye konuşuyorum acaba? Hiç kimse yok. Ha şöyle. Yok. Niye gülüyorum ya? Çok kötü bir durum oluyor ve ben gülüyorum. Saf. Salak. Hadi Brawl Stars oynayanlar gelin. Gelmeniz gerekiyor. Brawl Stars oynayanlar, size kötü bir haberim var. Hı. Benim internetim vardı. Tamam sus ya. Kim? Ben bunu hiçbir şekilde bir şey yapmadım. İşte Brawl Stars oynayanlar, o yüzden beğendim. Şu iki mesajı neden kalp atmadım diye soranlar olursa görüyorsunuz şu. Gelen var değil mi? Gelen varsa çok teşekkür ederim. Bakın şu. Ben niye buna kalp koymayacağım ben ona? Dur dur. Ee, ne dedik? Gacha Life Be- Brawl Stars'ın kardeş oyunu ve o adam ay şu <clears throat> ağzımı bozmayacağım. Gerçekten ağzımı bozmayacağım. Bir de bir de şey çekiyorsun. Hedefim bin takipçi. E gel senin benim, sen benim YouTube kanalıma gel bir de bakalım ne olacak. Nasıl burada gebertirler. Bir de Gacha Life çekiyorsun. Ay. This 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 this. Bakayım şu videosuna bakacağım. Karakteri biraz.
My name's Ketchup and my name is Mustard. Together we're Ketchup and Mustard.
Hmm. Nasıl bir uyumu varsa artık. Yine en azından ben. Benim karakterim tatlış oluyor her zaman. Ee, şu, şu beğenmelere bakacağım. O kız.
İyi. Çok iyi. Ee, olabilir. Ne haber? Şu şu ikisine çok sinirim oldu. Bu Brawl Stars çeken birisi. Bunu değilim. Sen de dur ya. Bir de Gacha Life çekiyorsun. Senin ben sıfatına. İşte bak. İzle. Zaten ben Brawl Stars'çılar için şey yaptım bunu. Bak. Görüyor musun şu şey yazanı? Bir de bak Gacha Life çekiyor. Hmm, tövbe estağfurullah. Paşa. Yok bir şey demeyeceğim ben. Yok ben bir şey demeyeceğim. Tamam anne Brawl Stars yüklü değil. Evet yüklü değil. Her an yükleyebilirim ben. Ben her an Brawl Stars yükleyebilirim. Kardeş uygulamamız çünkü. Dedim ki bak neden dedi, neyse dedi diye sordum. Ben de dedim ki kardeş hoş geldin. Kardeş uygulamamıza laf eden karşısında gacacıları bulur dedim. Ee doğru. Bir de Gacha Life çekiyor ya, çok sinir oldum. <clears throat> Of, hayır.
On my own, I'm not a night, nigga too sharp, nigga.
Sabri. Yaptığın şeye ben. Hoş geldin. Ben geç hacıyım ama Brawl Stars'a lafım yok. Aynen. Ee bak aa, mesaj. Sizin karşınızda. Ya tamam tamam. <laughs> Bu da sizin karşınızda olan mesaj. Benim lafım yok. Hatta bunu YouTube'a da yükledim. YouTube'a da attım. Ben de yüklü değil. Yükleyeceğim ama en kısa sürede. Bir de Gacha Life çekiyor bak. Bir de gacacı. Bana bak. Şu onun yazdığı şeye bak. Yazdım cevap çok mükemmel. Bir gün boyunca erkek olma. Onu denerim. Onu deneyeceğim. Kim? Çok güzel mesajım.
<clears throat> Ama tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah, tövbe yarabbim, tövbe. <clears throat> O kişiyi bulmak hiç karşıma çıkmasın o kişi. Bakın. Bunu da attım. Bunu ben hiç göstermeyeyim size. Çünkü onu yakın zaman içinde... Bakın gacacılar. Hmm, oyun, ben bunların hepsini tanımıyorum. Ben sadece gacacılar. <laughs> Fazla oynadım. Ben bakın o Brawl Stars'ta şey diyelim. Dedim bana bak, benim YouTube'umdaki hesabı be Brawl Stars oynayanlar seni söylerim, seni ortadan kaldırır dedim. E doğru. Evet Gaca Zeynep senin çıkmıştı. Leon. Hmm. İyi. Karakterini ya. <laughs> Benim niye karakteri takılıyorum ya? Yorumlara takılmam gerekiyor aslında benim. Ben de e, benim de yüklü değil. Bende de yüklü değil. Mesela. <laughs> Bende de yüklü değil. Ama hani diyorlar ya Gacha Life ve Brawl Stars çöptür diye. E, o zaman bütün uygulamalar çöptür. Yani çünkü Gacha Life'ı çok seven var mesela. Brawl Stars'ı da çok oynayan var. Çok seven var. E, ikisi de kardeş oyun. Dur. Mesela nasıl Türkiye ile Az... Hoş geldin. <laughs> Mesela, mesela bir kere üç kutu. Bir tanesini böyle. Mesela hani şimdi biz nasıl e, Azerbaycan'la arka, kardeşiz? E, Gacha Life'la da <clears throat> Gacha Life'la da oynuyordum. Ya niye benim kafam karışıyor? Nasıl Türkiye Azerbaycan'la kardeşizse Gacha Life'da Brawl Stars'ta kardeş oyun. Oynuyordum. <laughs> E, arada oynuyordum. En sonunda söyleyebildim. En son yapmaya çalış. Ama o hesap sil. Hesap sil. Niye?
En son şu şunu editlemeye çalışıyordum. En son şöyle bir şey editlemeye çalışıyorum. Bunun amacı P U B G oynuyordum. Filmi bu bana lazım değil. Bak kaç dakika olmuş? Bir saat önce attığım video on beş. Hadi YouTube'a girelim. <laughs> Aa, bilmiyorum ne yapsam diye. üç kullanıcı izliyor. Hadi. Bilmiyorum ne yapsam diye. üç kullanıcı izliyor. Hayır. Dün yüz iki yüz bir oldum. Ye. Ben de yüz on yedi oldum. Ye. <laughs> Allah razı olsun herkesten. Kanalıma abone olanların hepsinden Allah razı olsun. Hayır. <clears throat> Tövbe estağfurullah. Yapacaksın değil mi videoyu? Görev verdim ya sana. Neydi ya? Ne diyecektim? <laughs> Ben de üç yüz ıı, iyi. Çok iyi. Ee, bak, aa, mesaj. Kanalıma gidemiyorum. Çok sinir oldum. Tamam hadi görüşürüz o zaman, sen ödevini yap. Kanala gideceğim ama olmuyor. Sen de mi gidiyorsun? O zaman ben de hadi şeyi bitireyim. O çocuğu yakında ortadan kaldırırım ben. Nasıl kaldıracağımı bilirim. Unutmayın.
Bakın bu ne beni editledim. Onu ben kaldırırım ortadan. Basit iş o benim için. Gacha Life Art Brawl Stars Gacha bu. Gacha Stars. Aynen. <laughs> Hatta durun sizin karşınızda yapayım istiyorsanız. Hmm, rapor et. Hmm, diğer. Şu olmaz. Ne diyebilirim sizce? Ben zaten dur sana abone miyim? Ben ona bakarım. Sizce ne diyebilirim? Bu ismi şey olan kişi. Ya da direkt ben gönder diyeceğim. Tamam. İyi. Ben senin yapacağın edit var ya. İstemeyen davranışlar aynen olabilir. Ay engelleniyor. Ben dur ya. Eğer iki kişi daha yaparsa, iki kişi daha şey yaparsa Sen istediğin kadar yapsın onu. Ben de izliyorum. Neyi izliyor? Hedef bin. <laughs> Ben YouTube'da daha yüz on yedi takipçiyim. Sen ne ara bine ulaşacaksın? Sen anca ne zaman bine ulaşırsın biliyor musun? Öldüğün zaman. Ee, <laughs> üç dakika. Eğer çocuklara bir şey olursa direkt ben beni izliyorum. Ha, dikkat et. Çok dikkatli ol. Acaba diyorum. Şş, Ege. Sana bir şey soracağım. Ne izliyorsun? Çok şey yapma. Biz küçük olabiliriz ama içimizdeki heves büyük. Ya sinir oldum, gidemiyorum kanalına ya. Yeni bir güncelleme mi geldi buna? Yoksa benim gözüm <laughs> yirmi kalsın. Ezebilirsin. Olabilir ama bizim de yüreğimizdeki sevgi büyük. Bot hayır. Bakalım kaç takipçim varmış. Hoş geldin. <clears throat> Bakalım kaç K takipçim varmış. Yoksa yalan mıymış? Yok ya, sinir oldum ben ya.
Bir şey soracağım. Ben bunun kanalına nasıl gidebilirim? Yanlışlıkla basmayayım yine de. Yoksa olmaz. Telefonu kıracağım yakında. yirmi kalsın. Hı. Hadi bakalım mesaj atmak isteyen atsın. Aynen. İkinci kez arar yine annem. <clears throat> Bir kişi daha ekliyoruz. Üç kişi şu anda benim kanalda moderatör. <laughs> Moderatör. Bu olmadı mı? Ya ben... Bir daha yazar mısın Sky? Skylar. Dur dur. Ya... Arkadaşlar bence ben ben kapatayım yoksa ikide bir annem arayacak. Minnoşlarım. Hadi ben kapatıyorum. Eğer isterseniz akşam yine açarım. Sky sen istiyorsan benim bir, kan- bir videomun altına yorum bırak. Ben senin kanalını bulmaya çalışacağım çünkü buradan çıkmıyor. Hayır yanlış yer. Tamam akşama doğru ay, akşama doğru annem falan açarım. Hadi ben kapatıyorum. Bye. Annemi aramam gerekiyor. Sen bir Sky var. Sen bir videomun altına yorum bırakırsın. Tamam mı? Ben ona göre sana abone olun çünkü sana seni göremiyorum ben. Tamam. Hadi ben de kapatıyorum. Hadi bay bay herkese.